Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle hafta ortası Borsa İstanbul analizi yapacağız. Evet, bugün pek güzel kapamadı borsamız. Cuma günü de gri listeden çıkıp çıkmayacağımız belli olacak biliyorsunuz. Ancak bunun öncesinde geri çekilmeler devam ediyor. Biz de tabii burada ne oluyor, neler olabilir diye hafta ortası da Borsa İstanbul analizleri yapmaya başladık. Hatırlarsanız son bir aydır bu analizleri yapıyoruz. Çünkü bir ay öncesinde endeksin çok şiştiğini, artık burada geri çekilmeler olacağını, hatta yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben kendim bizzat hisselerden çıktığımı sizden paylaşmıştım ve sizi de uyarmıştım. Yine tabii kendi kararınız demiştim ve o süreden sonra ben de fonlara geçmiştim biliyorsunuz. Para piyasası fonlarına ve şu anda bayram öncesindeki hafta bir risk aldım arkadaşlar. Gri listeden çıkacağımızı düşünerek tekrar hisselere girdim ve sizi de bununla ilgili bilgilendirdim. Yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte burada paylaştıklarım hep kendi yaptıklarım. Asla yatırım tavsiyesi değil. Zaten manipülatif hisselere çoğunlukla bakmıyoruz. BIST 30 şirketlerine bakıyoruz. Şimdi de Borsa İstanbul'da neredeyiz ve nerelere daha çekilebiliriz ya da buradan dönüş yapacak mıyız? Bunları detaylıca beraberce inceleyeceğiz. Hatta endekse en çok etkisi olan şirketleri BİMAŞ, Koç Holding, Tüpraş, Türk Hava Yolları gibi şirketlere de bir göz atacağız. Onlar ne durumda diye, hangileriyle çıkarabilirler, hangileriyle düşürebilirler detaylıca bakacağız. Ama videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve hazırsanız endeks analizine geçmek istiyorum. Zaten ekranımda paylaştığım üzere. Şimdi bizim haftalıkta bir BIST 100 analizimiz vardı. Burada hatırlarsanız benim küçük ve büyük olmak üzere iki tane yükseliş trendi kanalım vardı. Ve şu anda küçük kanaldayız. Küçük kanalda küçük küçük hareketler yapa yapa çıkıyoruz aslında. Şimdi bu küçük kanalda da hangi duruma geldik diye bakacak olursak gördüğünüz gibi şu an aslında bir talep alanına gelmiş durumdayız. Talep bölgesi şuradan geçiyor. Bir talep alanına gelmiş durumdayız ve buradan sonra bir yataylık veya bir alt banda dokunma isteği çok fazla var. Hatta şöyle RSI tarafından bakalım. RSI tarafında da ne kadar çok şiştiğimizin farkındayızdır. Burada ufak da olsa bir geri çekilme yapmak isteyebilir. Umuyoruz ki çok büyük bir geri çekilme yapmaz. Çünkü büyük kanala geçecek olursak eğer, büyük kanal bakın buralarda ve uzun zamandır da büyük kanalı ziyaret etmemiş. Yani en son şu bölgelerde ziyaret etmiş gördüğünüz gibi. Ne zaman? 2023'ün Mayıs ayında diye gösteriyor. Şimdi umuyoruz ki bu alt banda, yani büyük kanala doğru geçmeyi yapmayacaktır. Ama biraz geri çekilmesi gerekiyordu zaten. Ben gri liste olayında bir risk aldım ve bir giriş yaptım, sizlerle de paylaştım. Şu an ben de böyle %1 oranında falan eksideyim. Çok büyük bir eksim yok. Ancak benimle birlikte 3-4 hafta önce çıkmayı başarabilenler %20, %30 zararlardan kurtulmuş olmalılar ve çok da teşekkür alıyorum. Onun için de teşekkür ederim size.
Ben de elimden geldiğince sizlerle paylaşıyorum çünkü. Şimdi aldığım bu riskte Cuma günü göreceğiz ama daha Cuma gelmediği için bugünler çok güzel geçmiyor diyebilirim. Çarşamba bir karar günü olacak diye düşünmüştüm ben. Çünkü biliyorsunuz pazartesi, salı biraz negatif olabiliyoruz ama çarşamba toplayabiliyor. Ancak toplamadı, eksi kapattı. Bu bilmemekle birlikte gri listeden çıkamıyor muyuz acaba diye endişeleri birazcık da ortaya çıkarıyor açıkçası. Yine de gözümüzü karartmayalım, kötüyü çağırmayalım, düşünmeyelim. Çünkü bunu şu an biz bilemeyiz. Büyük ihtimalle beni izleyen dostlarım sizler de bilmiyorsunuzdur. Bunu büyük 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 insanlar biliyordur. Alırsa da insider bilgileri oralardan alacaklardır. Bir şey söyleyemiyorum bu konuyla ilgili ama biz teknik seviyelere bakarak nerelere çekilebileceğini, nerelerde tekrar elimizde para varsa alım yapabileceğimizi bunları konuşabiliriz. Benim gibi girmiş olduysanız siz de bekleyebilirsiniz ama nerelerden dönüş olacak, yeni paramız elimize geçtiğinde nelere alabiliriz, nereden alabiliriz bunları konuşabiliriz. Gördüğünüz gibi şu an aslında bir talep alanına geldik. Daha önce de bahsettiğim gibi. Şimdi bu talep alanından bizi hangi seviyeler bekliyor diye ben aslında biraz günlük tarafa bakmak istiyorum. Günlük tarafta gördüğünüz gibi haftalıktaki kanalı kapatmadım. Kanala ne kadar dokunduğumuzu gördünüz. Hani burada tekrar bu kanala dokunmak için gelir miyiz? Günlük tarafta baktığımızda RSI'nin orta bandına gelmişiz aslında. Buradan bir böyle hafif sarkıp yukarı da çıkabiliriz. Hani bunu göreceğiz beraberce. Yukarı çıkmaya da biliriz aslında. İsterseniz burada bir de pivotlarımıza bakalım istiyorum. Çünkü pivotlar da birazcık bize yön gösteriyor. Gördüğünüz gibi şu an aylık pivotun altında kapattık. Hatta böyle büyük hacimli bir mumla kapattık. Bu çok güzel bir şey değil. Ve buradan bir tepki verebiliriz. Bakın bu arada şunu da göstermek istiyorum. Kanalı o kadar nizami hazırlamışız ki zamanında. Kanaldan buradan bir dönüş yaptı. Eğer benim kanalımı izliyorsanız YouTube kanalımı, burada size şu seviyelere geldiğinde söylemiştim. Bakın kanalın orta bandına geldi. Buradan bir üst tura çıkabilir. Çıkmayıp buradan çekilmeye başlayabilir diye. Ve maalesef çekilmeye başladı. Bakın günlükte kaç gündür çekiliyoruz şu anda. Yani buraya geldik, bir üst tarafı test edemedik. Bizim hedeflerimiz 11.500'lerde. Ancak orayı test edemedik. Şu an bir geri çekilmeye devam ediyor. Hani burada ilk geleceği seviyeler aslında 10.300-10.400 seviyeleri. Buraların altına düşerse bize 9.928 gibi birinci destek bölgesine doğru geri çekilmek isteyebilir gibi gözüküyor. Çünkü bu artık orta bandın altına sarkmanın biraz daha fazlasına gitti. Bakın burada da bir sarkma yapmış. Bu sarkma gibi oldu da diyebilirim. Şu an dediğim gibi yani yarınki mumda da bir dönüş göremezsek aşağıya gelmek isteyecektir muhakkak. Bununla ilgili de bilginiz olsun. Peki aşağı gelirse, şu an aşağıda gibi görünüyor trend, yani RSI tarafında da öyle görünüyor. Peki hangi şirketlerle nasıl gelebiliriz? Aslında biraz da onlara bakacağız şimdi sizinle. Hangi şirketlerde ne potansiyel var diye.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Takas tarafına da bakıyorum. Yani takas videosu da yayında olacak biliyorsunuz. Bu tarz videoları önce katıldaki dostlarımla paylaşıyorum. Akşam sonrasında herkesle paylaşıyorum. Seans içinde de katılla bana destek veren insanların işlem yapmaları için onları kolaylaştıran videolar hazırlıyorum. Yani çoğunlukla akşam paylaşmamın sebebi de zaten takipçilerimin, bu kanalı izleyenlerin akşamları daha aktif olmaları. Şimdi eğer endekse en çok etkisi olan şirketlere şöyle kabaca bakacak olursak gördüğünüz gibi Türk Hava Yolları, Tüpraş, Bimaş, Şişe, SASA diye devam ediyor. Ben istiyorum ki şöyle bir Türk Hava Yolları'nı inceleyelim. Türk Hava Yolları'ndaki durum ne bir beraber bakalım. Türk Hava Yolları eksi 1.55'e kapattı. Yani çok kötü kapattı. Ve Türk Hava Yolları'nda yabancının satışı da devam ediyor. Dediğim gibi takas tarafında inceliyorum. Yani zaten sizlerle paylaşıyor olacağım takas tarafındaki son durumu da. Gördüğünüz gibi bu arada Türk Hava Yolları'ndaki satışları çok düzenli. Yani böyle kalemle çizilmiş gibi satışlar yapıyor. Her hafta aynı şekilde satışlar yapıyor ama öyle çok büyük büyük satışlar da değil açıkçası. Ve Türk Hava Yolları'nda gidebileceği çok büyük seviyeler kalmadığını daha önce de söylemiştim. Burada da dediğim gibi endeks iyi gitmediği için burada büyük bir geri çekilme yaşadı. Bayram öncesi ben de pozisyon almıştım. Şu an negatifte bekliyorum. Eksi de bekliyorum ama herhangi bir endişem yok açıkçası. Türk Hava Yolları ve çok büyük bir eksi de değilim. Yani %1 gibi bir eksideyim. Bu arada sizlerle de açık yüreklilikle paylaşmak istiyorum kendi durumumu. Çünkü ben ne yaparsam sizlere de söylüyorum. Almak, satmak, tutmak tabii ki sizin tek elinizde olan bir şey. Ben sadece kendi yaptıklarımı ve neler gördüğümü anlatıyorum. O yüzden her seferinde de uyarıyorum. Bakın yatırım tavsiyesi değildir. Benim yaptığımı yapmayın ama ben sizlerle paylaşacağım diye. Şimdi Türk Hava Yolları'ndaki durumu gördük. Bayağı bir kanalın dibine doğru inmiş haftalık kanalının. Burada RSI tarafında bakacak olursak da sanki böyle bir orta banda doğru çekilip aynı bakın şuralarda gördünüz mü? RSI'de orta banda çekilip buradan bir tepki vermiş. Hani böyle bir ufak tepki daha iniş daha gösterip buradan umuyoruz ki bir tepki verecek gibi duruyor şu anda. Çok da düşmesini beklemiyoruz açıkçası. Hani şu talep bölgesine de gelmiş durumda. İsterseniz burada günlük tarafına da bakalım onun. Pivotlarda ne durumdayız diye. Şimdi burada tekrar bakacak olursak bakın aylık pivotun altına inmişiz. Zaten burada 290'ları görmek istiyor. Yine bu kanalı düzenli takip edenler, benim haftalık analizlerimi izleyenler muhakkak bilir. Burada 290'larda maksimum gelebileceği seviyelerde buralar. Buralardan muhakkak tepki verir diye konuşmuştuk. O yüzden bu bilgi gene aklımızda olsun pivotları olarak. Umuyorum ki buralara inmeyecektir. Umuyorum ama inmek ister gibi de duruyor. Yani şu RSI bölgesinde bu alt bölgeyi denemek ister gibi de duruyor. Eğer şuralarda yaptığı gibi bir dönüş vermezse. Ama dönüş mumu verdiği takdirde benim ekstra nakitlerimle yine alıp girip bekleyebileceğim şirketlerden biri. Yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte diyeyim.
Buradan sonra isterseniz bir BİMAŞ'a bakalım. BİMAŞ belalı hissem. BİMAŞ'la ilgili çok güzel yorumlarım yok biliyorsunuz. Bununla ilgili de insanları uyarıyorum. Şu an verecek kişi bulamadıkları için düşürmüyorlar diye. Ama yine de bir beraberce BİMAŞ'a bakalım istiyorum. Şimdi bakın haftalıktaki grafikteki kanalı bu şekildeydi. Hatta şöyle pivotlarımızı önce bir gizleyelim. Kanal bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi kanalın üstüne bir attı. Bu attığı yerden de bu haftalıkta şu an eksi başladı diğer bütün şirketler gibi. Görecek olursanız RSI tarafında da çok şişmiş. Ben zaten size bu seviyelere geldiğinde bakın çok dikkat edin, buralardan bize mal kitlemek isteyebilirler. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Bu benim şahsi görüşüm. Bu arada çok büyük hisselerden konuştuğumuz için rahat rahat konuşabiliyorum. Yani kimseye bir hisse kitleme gibi bir imkanım yok zaten. Bu kadar büyük montanlı hisselerde. Bahsettiğim gibi bu seviyelerde ben dikkatli olurdum. Ben açıkçası bu şirketi almak yerine daha diplerinde olan bir şirketi tercih ederim diye size söylemiştim. Hala aynı fikirdeyim. O yüzden endişeyle yaklaştığım bir şirket eğer endeksi düşürmeye devam ederlerse BİM şu anda en fazla endekse katkısı olan şirketlerden biri, onun da gerçekleştireceklerini düşünüyorum. Türk Hava Yolları'yla da dengeleyeceklerdir ama göreceğiz ne zaman BİM'in düşmeye başladığını. Ben de açıkçası merakla bekliyorum. İsterseniz Tüpraş'la devam edelim. Tüpraş'a bakalım beraberce. Şimdi Tüpraş'ta bir dakika günlük kanalımı hemen kapatayım. Şimdi Tüpraş'ta aynı şekilde diplerine gelmiş şirketlerden biri. Şimdi bir kanala bakacak olursak haftalık kanala bakın. İkinci kez gelmiş test etmiş. Hani ben buralardan bir yerden döneceğini düşünüyordum açıkçası. Ancak bugün şirketler kötü olduğu için aynı şekilde Tüpraş da çok kötü oldu. Gördüğünüz gibi Tüpraş bugün ne kapamış? Eksi 2,65 kapamış. Ciddi de sıkıntılı kapatmış yani. Burada yine orta banda gelmişiz. Buradan bir dönüş verecek mi vermeyecek mi onu göreceğiz. Bir sarkma yapıp yapmayacağını, yoksa kanalın dibine geldi. Buradan sonra dediğim gibi haber akışları çok değerli olacak bizler için. Şimdi hemen günlük tarafta ben pivotlarına da bakmak istiyorum. O da çünkü çok önemli. Şimdi pivotlara bakacak olursak gördüğünüz gibi burada aylık birinci destek seviyesinde altında kapamışız. Yani ikinci destek seviyesine doğru inmek istiyor. 158.43'lere doğru inmek istiyor gibi. Yani bu bölgeye sarkıp buradan bir dönüş yapabilir gibi duruyor şu an. Daha fazla 140'lara da sarkacağını ben açıkçası kötü bir haber akışı olmadığı takdirde düşünmüyorum. Burada da zaten gördüğünüz gibi çok aşırı satış bölgesine geldiği için buradan bir tepki verdi ama tepkisi son endeks ve diğer sitelerle birlikte güdük kaldı. Gördüğünüz gibi yine aşağıya inmiş durumda. Bu dönemlerde eğer bu şirketleri aldıysanız merak etmeyin. Bu seviyelerde benimle birlikte aldıysanız ben şu an kötü bir haber akışı, kötü bir olay, kötü bir şey olmadığı takdirde diplerinde olduğuna inanıyorum. Ve bu şekilde de analiz ediyorum. Tabii ki gelecek günlerde neler olacağını hep beraberce gözlemleyeceğiz.
Dediğim gibi herhangi kötü bir şey olmadığı takdirde şu an bizim sinirlerimizi zorlayan zamanlardan geçiyoruz. Çok fazla eğer hisselerinizi aldıysanız, elinizde nakitiniz yoksa çok fazla bakmamanızı, çok endişe etmemenizi, daha sakin kalmanızı rica ediyorum. Elinizde hisseniz yoksa da dönüş mumları geldiği takdirde bakın hani geri çekilmelerden sonra yükseliş mumları geldiği takdirde diplerinde olan hisseleri sizlerle paylaşıyorum zaten. Onlardan, güzel şirketlerden, BIST 30 şirketlerinden bir sepet yapıp almaya başlayabilirsiniz. Eğer incelememi istediğiniz şirketler varsa lütfen yorumlara yazın. Katıla bana destek olanlar başta olmak üzere herkesin hisselerini incelemeye çalışıyorum. Ve kanalda da düzenli biliyorsunuz aracı kurumların analizlerini sizlerle paylaşıyorum. Bu video bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.